Başlıyor. Programımızın ikinci bölümünde Yatırım nokta com C E O'su Candaş Atalay'la beraberiz. Candaş merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Eren, hoş bulduk.
Candaş, A B D'de enflasyon verileri geçen hafta açıklandı. Gayet iyi. Yani geri çekilme hareketinin enflasyona devam ettiğini görüyoruz ve dolayısıyla da bir Şubat tarihli F O M C toplantısında artık piyasalardaki kesin beklenti yirmi beş baz puan. Şimdi e, direkt aslına bakarsan seninle konuya girmek istiyorum. O da altın fiyatları. Çünkü çok fazla soru geliyor. Halkımız da altın fiyatlarını ciddi anlamda takip ediyorlar ve sorularıyla teveccühünü bizim üzerimizde gösteriyorlar. Şimdi şunu sormak istiyorum. Altın fiyatlarındaki yükseliş hareketinin ana sebebi Fed'e ilişkin beklentiler mi? Yoksa bu derece ayrışmasının daha farklı sebepleri de var mı? Nasıl bir değerlendirirsin? Yani geniş bir değerlendirme yapmak istersen nasıl bir değerlendirmede bulunmak istersin bu konuda?
E, altın fiyatlarında birden fazla belirleyici faktör ve unsur ön plana çıkmış durumda. Ama tabii ki belirleyici ana unsur Federal Rezerv ve onun atmış olduğu adımlar. Şimdi enflasyon verisinden başlayalım. Ee, Haziran ayında dokuz nokta bir seviyesinden e, yaklaşık üçte birlik kısmını atarak son enflasyon verisi altı buçuk olarak geldi. Tabii bu piyasada olumlu ve iyimser bir hava yarattı. Bununla birlikte tabii piyasada oluşan genel kanı e, Fed'in bu agresif e, faiz politikasını artık sonlarına yaklaştı veya sonlandırabileceği noktasında bir iyimser bir hava oluştu ki bu fiyatlar üzerinde bir miktar itici e, unsur noktasında rol oynadı. E, bununla birlikte özellikle e, dünya geneline baktığımız zaman e, özellikle bu hafta için ifade etmem gerekirse hemen hemen bütün dünyada altın fiyatları yerel para birimleri cinsinden tarihi zirvesinde fiyatlanıyor. Şimdi bizim ülkemizden bahsedecek olursak gram altın bin yüz seksen seviyelerine gelmiş durumda. Tarihi zirvesine yakın. E bununla birlikte A B D tarafında ons altın ciddi kazanımlar elde etti. bin dokuz yüz doların üzerinde fiyatlanıyor. bin dokuz yüz yirmi sekizi gördü hafta başında. E dün İngiltere'de pound cinsinden bin beş yüz yetmişi test etti. Tarihi zirvesine yakın. E Japonya'da yedi bin dokuz yüz yen e, tarihi zirvesinde ve son olarak Çin'de de dört yüz on sekiz yuan civarında tarihi zirvesinde. Tabii dünyanın hemen hemen farklı bölgelerinin hepsinde altın fiyatlarının çok yüksek, özellikle tarihi zirvesinde seyretmesinin ortak bir noktası var. Ana senaryo merkez bankalarının çok yoğun olarak altın alımlarını arttırmış olması. iki bin yirmi ikide biz bunu çok konuştuk. Özellikle yılın ikinci yarısıyla birlikte merkez bankaları tarafında çok yoğun bir altın alımı gözlemledik. Bunun şu aralıkta da devam ettiğini gö- gözlemliyoruz. Yani bu piyasalarda ana itici rol olarak, e, ana senaryo olarak ön plana çıkıyor. E, bununla birlikte özellikle A B D tarafında enflasyon verisinin de beklenenden daha iyi e, bir oranda gelmesiyle birlikte dolar endeksinde ciddi bir zayıflama gördük. Tabii dolar endeksinin de çok ciddi manada baskılanmış olması e, fiyatlar üzerinde bir miktar e, olumlu e, bir etkiye yol açtı ki bu da fiyatları yükselten bir unsur.
Bir de seninle çok üzerinde konuştuğumuz bin sekiz yüz on dolar seviyesi vardı. iki bin yirmi ikide özellikle birkaç ay bu seviyeye dikkat çekmiştik. bin sekiz yüz on dolar seviyesinin üzerinde bir veya iki haftalık kapanış görmemiz durumunda çok hızlı bir şekilde iki bin dolar seviyesine yol alabileceğimizi düşünüyorum. E, hali hazırda da böyle bir dönemden geçiyoruz. bin dokuz yüz dolar seviyesine hemen hemen altın oturdu diyebiliriz. E, tabii buradaki beklentiler özellikle Federal Rezerv tarafında artık faiz politikasının sonuna gelindiği noktasındaki piyasada genel konuşan kanı. E, hemen hemen bütün dünya merkez bankalarının çok yoğun bir şekilde altına olan talebinin artması. E, son yedi aydır dünya genelinde özellikle altına yatırım fonlarında ciddi çıkışlar vardı. E, bunun yaklaşık üç haftadır e, kesilmiş olması artık ufak da olsa e, girişlerin başladığını da gözlemliyoruz. E, COMEX tarafında da vadelilerde geçtiğimiz hafta otuz tona yakın yeni uzun pozisyon açıldı. Bu da ciddi bir rakam. E, opsiyon piyasasında da yine yüzde sekiz buçuk altın e, uzun pozisyonun arttığını gözlemliyoruz. E, bütün bu unsurlar açıkçası altın fiyatının yukarı gitmesi için ana e, etkileyici senaryo oluşturuyor diyebiliriz. Bir de bu hafta içerisinde iki farklı haber döngüsünden geçtik. Özellikle A B D tarafında yıllardır aşina olduğumuz bu borç döngüsü, borç tavanı döngüsü. Her sene bir kriz olur, piyasalarda konuşulur. E, A B D borç e, noktasında tavanı aşabilecek mi? Bu noktada kongreden yeni bir limit alabilecek mi, alamayacak mı? Piyasaları meşgul eden bir senaryo olur. E, geçtiğimiz hafta Janet Yellen, Hazine Bakanı'nın kongreye yazmış olduğu mektupta da özellikle ayın on dokuzunda e, borç tavanının dolmasıyla birlikte bu noktaya dikkat çekmesi tabii bu noktada biraz belirsizlikleri arttırdı. Özellikle e, bunun gündeme geleceğini piyasalar bekliyordu fakat bu kadar erken gündeme geleceğini beklemiyordu. Tabii bu piyasalarda biraz belirsizliğe yol açtı ki altının e, altına olan ilginin bu noktada biraz arttığını gözlemledik. E, dün özellikle e, Japonya tarafında da e, faiz kararı noktasında getiri eğrisini, e, getiri eğrisinin kontrolü noktasındaki e, hükümetin atmış ve Merkez Bankası'nın atmış aldığı adımlar da e, altın fiyatlarında çok hafif bir miktar baskıya yol açsa da e, bunun etkisinin hemen hemen kalmadığını söyleyebiliriz. Özellikle piyasalarda da e, Japonya tarafında bu politikanın çok sürdürülebileceğine dair bir inanç yok. Halihazırda gelişmiş olan ülkeler arasında borç gayri safi yurt içi hasılayı oranı en yüksek ülke, yaklaşık yüzde iki yüz altmış durumda. E, piyasaya da yaklaşık yedi trilyon dolar tahvil borcu var. E, bu noktada çok sürdürülebilir bir politika olarak görünmüyor. Bu noktada da Japon Merkez Bankası'ndan bir piyasalarda çark etme senaryosu şu an oluşmuş durumdaki. Tüm bu senaryolar altın için bir itici unsur e, noktasında rol oynuyor. Peki buradan sonra nereye gidebiliriz? Burada önemli olan gelen açıklamalar. Özellikle altın fiyatlarında çok önemli bir periyottan geçtiğimizi söyleyebilirim. E, yaklaşık on dört yıllık bir periyodun sonuna geldik.
Altın fiyatları iki bin dokuz yılında bin dolar seviyesini kırmıştı ve bir de arkasına bakmamıştı. E şu an gelmiş olduğumuz noktada özellikle küresel risklerin bir miktar kanıksandı. E bununla birlikte Rusya-Ukrayna savaşında artık piyasalarda iyice sindirildiği ve alışıldığı bir ortamda e, A B D faiz oranlarının hala bu kadar yüksek seyrettiği ve enflasyon da hala beklenen seviyeden yaklaşık üç kat daha yüksek seyrettiği bu ortamda, yani açıkçası altın için olumsuz olan bu koşullar altında altın fiyatlarının hızlıca iki bin dolara yol aldığını gözlemliyoruz. Bu senaryo altında eğer altın fiyatları iki bin doları geçecek olursa, açık konuşuyorum, bir de arkasına bakmayacaktır. Altın için yeni dip seviyesinin iki bin dolar olması kuvvetli senaryo olarak ön plana çıkıyor diyebilirim.
Yani kritik eşik olarak ons altın bazında iki bin doları belirliyorsun. iki bin doların üzerine çıkmasıyla beraber ve bu seviyenin üzerinde bir yerleşme söz konusu olursa şayet iki bin yirmi üçün en azından zirve seviyelerini nasıl görüyorsun? Çünkü iki bin beş yüz iki bin dört yüz dolarlar çok fazla konuşuluyor. Bu seviyelerin dahi üzerine çıkabilecek bir sarı metal, bir ons altın görebilir miyiz Candaş sence?
iki bin beş yüz dolar seviyesi açıkçası bizim de kendi makro çalışmalarımızda ana senaryo olarak ön plana çıkıyor.
Evet.
Ama bununla birlikte e, olaya yeni dahil olan farklı gelişmeler de var. Özellikle e, hafta başında e, yüz adet Avrupalı ve İngiliz varlık fonu yatırımcısına yönelik yapılan bir ankette bu fon yatırımcılarının iki bin yirmi üç yılında yaklaşık yüzde seksen dokuzu portföylerine altınla çeşitlendireceklerini ifade ettiler. Şimdi bu hesapta olmayan bir senaryoydu. Şu an altında bir ivme izliyoruz. Bu taraftan henüz bir katılma senaryosu yok. Tabii bu, bu taraftaki girişlerin de artmasıyla birlikte özellikle altına dayalı yatırım fonlarında da hacim genişlemesiyle birlikte buna ek olarak her ne kadar şu an konuşuluyor olmasa da beklenenden önce özellikle yılın üçüncü çeyreği gibi Federal Reserve tarafında bir faiz indirimi noktasında bir adım gelmesi durumunda evet altın fiyatları kolaylıkla iki bin beş yüz dolar seviyesini geçebilir diyebilirim. Ama özellikle F E D tarafında beklenenden daha önce bir faiz indirim döngüsü noktasına bir sinyal gelmezse iki bin beş yüz dolar seviyesi şu an daha mantıklı, daha oturaklı senaryo olarak ön plana çıkıyor diyebiliriz.
Evet. Peki Candaş, Merkez Bankalarının iki bin yirmi üçte de altın alımına hız vereceğini düşünüyor musun? Çünkü iki bin yirmi ikide gerçek manada altın alımına hız vermişti Merkez Bankaları. Özellikle Asya cephesinden ciddi talepler söz konusuydu ki bunu senle de son yayınlarda, geçtiğimiz yayınlarda konuştuğumuzda Ukrayna-Rusya savaşı ve Rusya'ya sert yaptırımlar sebebiyle diğer ülkelerin biraz daha ürktüğü ve e, rezerv biriktirme noktasında, çeşitlendirme noktasında altına olan talebin daha kuvvetli olduğu şeklinde yorumlamıştık. iki bin yirmi üçte de aynı trendin devam etmesini bekliyor musun?
Evet, e, özellikle iki bin yirmi iki genelinde merkez bankalarının yılı oldu diyebiliriz. Hemen hemen tüm merkez bankaları, özellikle Asya ve Orta Doğu merkez bankalarında yoğun altın alışlarını gözlemledik. iki bin yirmi üç yılında da açıkçası bunun artarak devam etmesini bekliyoruz ki zaten gelen, e, gelen fiyatlama emareleri de o yönde devam ediyor diyebiliriz. Bununla birlikte daha geniş perspektifli bir e, projeksiyon ortaya koymak gerekirse geçtiğimiz yıl biz bir Çin-Tayvan gerginliği yaşadık açıkçası. Özellikle A B D'nin de olaya dahil olmasıyla birlikte sanki önümüzdeki yıllarda yaşanabilecek olası bir e, gelişmenin önden bir fragmanını izledik diyebiliriz. Şurası bir açık. Çin'in Tayvan üzerinde bir planı var. Fakat şu aşamada bunu e, hayata geçirme noktasında bazı endişeleri var. E, ben tabii ki siyasi bir analist değilim. E, bu noktada askeri bir uzman da değilim. Fakat genel piyasa okumasından gözlemlediğimiz kadarıyla Çin'in askeri olarak halihazırda A B D ile e, kafa e, kafa tutacak bir yapıya ulaşmadığı, fakat bu noktadaki dengenin iki bin yirmi yedi gibi kırılması bekleniyor. Şimdi bunun neden e, altını çiziyorum? Şurası bir açık ki Çin'in Tayvan'la ilgili bir hesabı var. iki bin yirmi iki yılında da biz e, özellikle Rusya'nın Ukrayna işgaliyle birlikte A B D dolarının bir silah haline dönüşmesi ve Rusya'nın yaklaşık üç yüz yirmi milyar dolarlık varlıklarının dondurulduğunu gözlemledik. Şimdi Çin'in rezerv yapısına baktığımız zaman e, I M F'yi saymazsak hali hazırda dünyanın en e, dünyada altıncı sırada altın rezerv bakımından. Fakat toplam rezervleri içerisindeki altının payı hala yüzde üç nokta iki seviyesinde. A B D ile kıyaslayacak olursak A B D'de bu oran yaklaşık yüzde altmış beş seviyesinde. Şimdi Çin'in eğer burayla ilgili bir hesabı varsa ki e, bunu da görüyoruz söylem ve eylemlerde, kuvvetle muhtemel Rusya'nın başına gelenleri de gözlemliyorlar ki o tarafta özellikle altına yönelik çok yoğun bir alım, alım olduğunu gözlemliyoruz. Rezervin özellikle yüzde üç nokta iki seviyesinden yüzde ellilere yol alması demek, altın fiyatlarında açık konuşuyorum, iki bin üç bin doları bir kenara bırakalım, dört bin ve beş bin dolarları telaffuz edebileceğimiz senaryo anlamına da gelebilir. Tabii ki bu bugünden yarına olacak bir senaryo değil. Fakat bu merkez bankalarındaki paradigma değişikliğiyle birlikte sanki A B D dolarından biraz kurtulma ve altına yönelik ilginin daha fazla artarak devam etmesi beklenen bir senaryo olarak şu an ön plana çıkıyor.
Candaş, şimdi Goldman Sachs'ın da bir tahmini var ve diyor ki yüzde beş buçuk seviyesini yakalar diyor Çin'in önümüzdeki yıl itibariyle büyümesini. Şimdi Çin'deki bu büyüme temposunun gerçekten yakalanması durumundaki iki bin yirmi iki yılı, yani geride bıraktığımız yılı yüzde üç oranında bir büyümeyle kapattı Çin. yüzde beş nokta bir bekleniyordu. Daha doğrusu Komünist Parti'nin, diğer bir tarafta Çin hükümetinin iki bin yirmi iki yılı için sene başında vermiş olduğu tahmin buydu. Dolayısıyla tahminin altında kaldı ama beklentinin de üzerinde gelen bir büyüme verisi. E, beklenti üzerinde gelmesiyle beraber Goldman Sachs'ta yüzde beş buçuklara kadar yükselecek bir beklenti paylaştı bu yıl için Çin'in ekonomik büyüme noktasında. Peki bu tarz bir büyüme ya da daha yüksek hızda bir büyüme, e, Çin'de özellikle altın fiyatlarının daha da yükselmesine, daha doğrusu Çin talebiyle beraber altın fiyatlarını da destekleyecek ekstra bir gelişme, ekstra bir unsur olarak masada durur mu sence?
Kesinlikle katılıyorum. Özellikle Çin, Çin'deki alım gücünün artması altına olan talebin de giderek artması anlamına gelir. Çok doğru bir orantıyla. Fakat Çin'deki büyümenin e, oransal olarak değerlendirmesine baktığımız zaman Çin için yüzde üç veya yüzde beş buçuk büyüme aslında bir büyüme anlamına gelmiyor. Bunun da altını çizelim.
Doğru. Doğru.
Yani Çin, Çin'in ortalama her yıl o büyüklükteki bir ülkenin ortalama en kötü yüzde yedi ve üzerinde büyüme kaydetmesi gerekiyor ki niceliksel anlamda bir büyümeden söz etmemiz daha mümkün olur. Fakat yine de son gelen büyüme verisi, özellikle iki bin yirmi ikiye ait yüzde üç büyüme verisi e, piyasalarda biraz beklentilerin de ötesine daha iyimser bir rakam olarak algılandı ki bu noktada e, açıkçası F E D tarafında da farklı adımlar görmemiz e, ön plana çıkabilir. Çin'in beklenenden daha yüksek seviyede büyüme kaydetmiş olması ve özellikle sıfır Covid politikasının da terk edilmiş olması ve o noktada yani talebin de canlanmaya başlaması e, Fed'in enflasyonla mücadelesinde özel bir miktar sekteye uğratabilir ki bu noktanın da altını çizmek gerekiyor. Para politikasında beklenenden daha ötede bir e, değişiklik de görmemiz bir senaryo olarak burada da ön plana çıkabilir.
Peki Candaş, son dönemde resesyon ihtimalinin daha da arttığına ilişkin anket sonuçları ve yorumlar geliyor. Ama diğer taraftan aslına bakarsan piyasalar daha yakın geçmişte kıyaslandığı zaman şöyle bir unsur da söz konusuydu. Enflasyonda geri çekilme var. E, dolayısıyla F E D de artık e, politika faizinin artış hızını net bir şekilde yavaşlatacak ve belki iki belki de üç toplantı sonra durduracak. E, bu durum yumuşak iniş senaryolarının gerçekleşme ihtimali kuvvetlendirir tarzındaydı. Ama son dönemde gelen resesyon ihtimalinin daha fazla konuşulduğu bir ortamdayız. Hangi tarafta yer alıyorsun? Çünkü senin vereceğin cevaba göre konuyu başka bir soruya bağlayacağım ama ilk etapta bu soruyu sorayım. Yumuşak iniş mi, resesyon mu? Ne dersin?
Ben yumuşak iniş senaryosunu çok mümkün görmüyorum açıkçası. Reses, resesyon bence kaçınılmaz. Çok uzun bir zamandır zaten resesyonun kaçınılmaz olduğunu ifade ediyorum. Sadece piyasanın merakla beklediği konu bunun ne zaman gerçekleşeceği ve şiddeti. E, tüm fiyatlama mekanizmasına belirleyici olacak unsur bence bu olacaktır.
Evet. O zaman, o zaman madem resesyondan kaçışı görmüyorsun, yumuşak iniş senaryoları baz senaryon değil, hatta pek de mümkün gördüğüm bir senaryo değil. O zaman altın fiyatlarında hani diyoruz ya iki bin beş yüz dolarlı seviyelere kadar yükseliş hareketi söz konusu olabilir, daha da yüksek seviyelerde söz konusu olabilir. Ama diğer taraftan baktığımızda gümüş fiyatlarında o zaman daha düşük bir performans görüleceğine ilişkin beklentiye de girmemiz gerekiyor. Senin dediklerinden ben bunu anlıyorum. Doğru mu anlıyorum sence? Gümüş fiyatları için nasıl bir yorum yaparsın?
Kesinlikle katılıyorum. Gümüş zaten bir yatırım enstrümanından ziyade bir endüstri materyali olarak ön plana çıkıyor. Gümüşün e, hali hazırda yatırım piyasasındaki varlığı yaklaşık toplam rezervlerinin yüzde on beşi. Ağırlıklı olarak endüstri alanında kullanım alanı yaygın olan bir emtia olarak ön plana çıkıyor. Tabii ki resesyon beklentileri bu noktada gümüş talebine ciddi zarar verecektir. Fakat e, buradaki önemli mesele az önce de ifade ettiğim gibi resesyonun şiddeti ve zamanı belirleyici unsur bu olacak. Benim beklentim açıkçası iki bin yirmi üçün ikinci çeyreği gibi dünya ekonomisinde bir resesyona doğru yol almamız şu anki verilerden öyle görünüyor. Çünkü her ne kadar A B D tarafındaki faiz tavanına yaklaşıyor olsak da, ki bunu da şöyle ölçümleyebiliriz. Özellikle iki yıllık ve on yıllık tahvil fiyatları Federal Rezerv'in piyasalara göstermiş olduğu faiz tavanının yansıtmıyor diyebiliriz. Onun daha aşağısında fiyatlandığı için e, piyasaların da açıkçası yüzde beşlik bir seviyede çok fazla e, inancının olmadığını gözlemliyoruz. En azından şu anki tahvil fiyatlarının e, fiyatlanmasından bunu ortaya çıkıyor. Ama Avrupa tarafında faizlerin artarak devam etmesini, özellikle İngiltere'nin buna katılmasıyla birlikte e, bu tarafta faiz politikasının daha sıkı, para politikasının daha sert olmasının e, beklenen bir gerçek. E, tabii ki bu da özellikle Avrupa ile başlayacak ve e, yayılacak bir resesyonun ana senaryo olarak ön plana çıkmasını kuvvetlendiriyor. Tabii ki bir resesyon piyasasında ağırlıklı olarak yatırımcı tercihleri her zaman nakitte kalma yönünde şekillense de, tarihsel veriler en azından bize bunu gösterse de sanki bu yıl varlık alımlarına özellikle iştahın biraz daha fazla arttığını gözlemliyoruz. Bu yıl farklı bir dönemden geçebiliriz. Gerek endüstri, endüstri metalleri tarafında, gerek kıymetli metaller tarafında daha çok nakitten ziyade bu taraftaki pozisyonların biraz daha arttığını gözlemleyebiliriz. E, gümüş tarafında da yılın ilk yarısı için açıkçası çok pozitif değilim. E, bunu çok sürekli vurguluyorum. Biraz tekrar gibi olacak. Fakat e, altından daha iyi bir performans sergilediğini de altını çizmek gerekir. Yaklaşık e, on sekiz haftadır bir yükseliş hareketi içerisinde ve yirmi dört dolar seviyesinin hemen üzerinde fiyatlanıyor. Ama hala gideceği çok yol var. E, gümüşün, gümüş için yılın ikinci yarısı noktasında biraz olumluyuz. E, bu noktada bizim için belirleyici unsur e, altın gümüş rasyosu. Altın fiyatlarında bir yükseliş bekliyoruz. Özellikle yakın vadede iki bin doları kırıp orayı taban edinmesini bekliyoruz. E, altın gümüş oranında da seksen altı seviyeleri, doksan seviyelerini gördük. Hali hazırda yetmiş altı seviyelerinde fiyatlanıyor. Fakat yeni e, dünya normali açıkçası pandemi öncesi oranlara gelecek olursak, yani altmış üç civarındaki bir oran e, bizim için normal bir fiyatlama oranı olarak ön plana çıkıyor. E, bu noktada da gümüş fiyatlarının ortalama yirmi sekiz ve otuz dört dolar bandında bir aralığa oturması da e, iki bin yirmi dört ilk çeyreği gibi e, bizim değerlendirdiğimiz senaryo olarak ön plana çıkıyor.
Candaş, yönetmenim de beni uyarıyor. Son bir